Toprak. Nereye gidiyorsun?
Ben yürüyeceğim biraz.
İstersen bekle, ben de 5-10 dakika işimi bitirir dönerim. Beraber yürürüz.
Sağ ol. Ben yalnız yürüyeceğim.
Seni anlamayan, sevmediğin bir kadınla nasıl mutlu olabilirsin Çınar?
Efendim teyze.
Toprak, sen misin?
Evet benim.
Böyle azarlar gibi açınca. Hayırdır kız? Kim ne etti de sinirlendin gene?
Kimse bir şey yapmadı.
Kız yalan konuşma. Bayağı da biri basmış kuyruğuna. Seni bilmem mi? Öyle konuşmak adetin değildir. O Yeşim karısı sıktı canını değil mi?
Teyze bu kızın rahatlığı delirtecek beni.
Gene ne genişlik etti? Anlat bakalım.
Bak şimdi biz bugün Çınar'la yeni evimize çıktık. Hemen arkamızdan o da geldi. Bir de bahçede Çınar'ı yakalamış öpüyordu.
Ne? E sen ne yaptın peki? Hemen çıkaydın yanlarına.
Oldu. Ben onları öyle görünce ne yapacağımı şaşırdım. Kala kaldım olduğum yerde.
Aferin Toprak. Kocana sahip çıkacağına o azgın karıya teslim ettin yani, öyle mi?
Ay teyze bilmiyorsun sanki. Bizimki sadece anlaşmalı bir evlilik kağıt üstünde.
Madem öyle, neden böyle sinirlendin? Hı? Yoksa kocanı kıskandın mı?
Hayır canım, ne kıskanması. Tabii ki kıskanmadım.
Ne bileyim, elinden oyuncağı alınmış gibi davranınca aklıma başka türlüsü gelmedi tabii.
Yanılmışsın. Ben Çınar'a kızdım evet. Ama benden gizli saklı işler çevirdiği için. Hayır benden boşansın sonra ne istiyorsa onu yapsın. Ama benim de bir gururum var sonuçta. Bir de bugün Yeşim'in geldiğini benden sakladı biliyor musun?
Bak sen. Bu pek gurur işi gibi gelmedi bana. Sanki böyle gitgide sen abayı yakıyorsun bu Çınar'a.
Gerçi öyle olsa hiç kimsenin umuru olmaz. Neticede kocandır. Hazır böyle ayrı eve çıkmışken bence sen bu evliliği gerçek yap. Al kocanı. O Yeşim karısı da ağzını açıp baka kalsın.
Hiç de bile hemen Çınar istemiyorum. Neyse bunları bırakalım da sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Rüzgar nasıl? İyi mi herkes?
Nasılsın Mehmet?
İyidir sen. Ya kusura bakma zordum seni buraya kadar ama şirkete gelmek istemezsin diye düşündüm. Sen şu imzaları at, gerisini ben halledeyim.
Tamam. Bunlar değil mi?
Şu ikisi. İyi misin sen?
Bilmiyorum. Aslında biraz aklım karışık.
Yakında daha iyi hissetmeye başlarsın. Bence evden taşınmakla en doğrusunu yaptın. Ne yalan söyleyeyim, bazen ben de düşünüyorum çekip gideyim diye. Sevdiğim kadınla baş başa. Huzur içinde yeni bir dünya kurmak.
Sevdiğim kadınla. Sence ben Toprak'ı seviyor muyum?
Sevmiyor musun?
Onu ilk gördüğümde o kadar çaresizdi ki. Tıpkı benim gibiydi. Neden aşık olacağımız insanları önceden seçemiyoruz?
Sen hala Yeşim'e aşıksın değil mi? Dışarıdan bakınca öyle belli oluyor ki aranızdaki çekim. Ne yaparsan yap unutamıyorsun. Onu unutmak için Toprak'la evlendin ama galiba pek işe yaramadı ha? Bence herkes bu evliliğin bir anlaşma olduğunu farkında.
Az önce eşim bize geldi. Eve geri dönmemi istiyor. Hem çok kızgın hem de hala aşık. Konuşma sırasında birden öptü beni. Ama hiç heyecanlanmadım. İçimde aşka dair hiçbir duygu yoktu. Sadece korktum. Toprak bizi görürse, üzülür, incinirse diye.
Şimdi düşünüyorum da her şey değişse, başka bir hayat yaşasak, başka koşullarda. Acaba Yeşim'le mi yaşamayı tercih ederdim yoksa Toprak'la mı kalmayı?
Sen toprağa aşık olmuşsun. Bunda sıkılacak, efkarlanacak bir şey yok. Anlıyorum Yeşim üzülecek diye korkuyorsun ama hayat böyle. Biri kazanınca öbürü kaybediyor. Hem sen zaten Yeşim'i unutmak için Toprak'la evlenmemiş miydin? Ne kadar şanslısın ki mecburen başlayan bu ilişki aşka dönüşmüş. Yeterince acı çekmedi mi Çınar? Artık önüne bakma zamanı geldi. Bak yeni bir eve çıktın, yeni bir hayata başlıyorsun. Üstelik karına aşıksın. Bence her şey yoluna giriyor.
Onunla bir anlaşma yaptım. Ona bir söz verdim. Aramızda asla bir şey olmayacak. Ona başka bir gözle bakmayacağım diye. Şimdi ben ona sana aşık oldum diyemem.
İyi de bilemezdin ki. Demin sen kendin söyledin, niye aşık olacağımız insanları seçemiyoruz diye.
Evet. O da seçmemiş zaten. Hiç olmaması gereken bir kişiye aşık olmuş. Hala da onu seviyor.
Kötüymüş. Belki de hisleri değişmiştir. Sen de Yeşim'e aşıktın ama şimdi onu unuttun, toprağı seviyorsun. Belki onun da hisleri değişmiştir sana karşı. Olamaz mı?
Hiç zannetmiyorum. Ne zaman adı geçse heyecanlanıyor. Eli ayağı titriyor resmen. Onunla konuştuğu zaman dünyası değişiyor kızın. Bunu görmemek için kör olmak lazım.
Bilemezsin. Sen de Toprak'la ilgili hislerini anlatana kadar ben farkında değildim. Belki onun da sana karşı hisleri değişmiştir. Hem ne kaybedeceksin ki? Ama evet derse hayatını kazanacaksın. Bence bu kumarı oynamaya değer.
Toprak. Ne o, korktun mu?
Nereden çıktın sen? Nasıl buldun evimi?
Vallahi zor olmadı. İnsan aklına takmaya görsün. Aradığı Fizan'da olsa gider bulur.
Sıtkı sen ne istiyorsun benden? Niye kalktın peşimden buraya geldin?
Konuşalım dedim. Yüzüne hasret kaldım dedim. Ama sen ne telefonlarıma cevap verdin ne mesajlarıma. Ölsem haberin olmayacak. O derece yani.
Ya biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Sen hapisten çıkasın diye boşandım ben senden. Hani herkes kendi yoluna gidecekti? Ne oldu? Bak ben kendime yeni bir hayat kurdum. Rahat bırak beni.
Görüyorum Toprak, görüyorum. Bayağı da cafcaflı oldu hani. İlk başta epey yıkık döküktü ama o kıl kuyrukla bir olup adama çevirdiniz vallahi.
Sen nereden biliyorsun bütün bunları?
Attığın her adımdan haberim olur benim. Bu eller dokunduğu her yeri cennete çevirir.
Dokunma bana. Amacın ne senin Sıtkı? Ne istiyorsun benden? Niye peşimden buraya geldin?
Sensiz duramıyorum Toprak. Sen yokken nefes almanın bir manası yok.
Sıtkı yeter. Yine en başa dönmeyelim ne olur.
Dönelim. Ta en başa dönelim. Benim olduğun zamanlara.
Saçmalama. Böyle bir şey asla olmayacak. Ben başkasıyla evliyim artık.
Olsun. Başkasının karısı da olsan, yüzüme bakmasan da ben seni hala çok seviyorum Toprak.
Yeter Sıtkı. Bunları duymak istemiyorum artık. Yolumdan da hayatımdan da çık git. Hadi.
Dediğin gibi olsun.
Toprak? Bir şey mi oldu?
Yo, sen öyle seslenince ürktüm birden.
Kimdi o?
Kim?
Demin konuştuğun adam.
O adam bir sokak ismi sordu da bana. Ben de yeni taşınıyorum, bilmiyorum dedim.
Peki. Hadi geçelim. Oo, her şey var ya, nefis kokuyor. Çok acıkmışım. Neler yaptın Ayşe?
Her şeyi Toprak Hanım hazırladı efendim. Ben sadece masayı kurdum.
Ya öyle mi? Ellerine sağlık. Harika şeyler hazırlamışsın.
Afiyet olsun. Ayşe'cim, sen Lale'nin yanına inebilirsin. Servisi ben yaparım.
Bana çorba fazla koyma olur mu? Karnımı doldurmayayım çorbayla. Bir sürü güzel şey var. Kendine de koysana.
Ben aç değilim. Yemeyeceğim.
Ama olur mu öyle şey? İki lokma bir şey yeseydin bari. Hem bugün evimizdeki ilk yemeğimiz.
Ben Lale için banyoyu hazırlamıştım. Lale yıkayacağım şimdi. Sana afiyet olsun.
Hazırladın mı?
Hazırladım.
İyi, tamam o zaman.
Aa, sen de mi yıkayacaksın?
Evet. Kızımla bıcı bıcı yapacağız. Bir yaşına girdi, daha siftahım yok. Ne yapayım, getir mi Lale'yi?
İyi getir madem.
Odasında değil mi?
Hadi sen çık istersen, ben de Lale'yi uyutup geliyorum.
Uyudu mu?
Uyudu uyudu. Mışıl mışıl huzurla uyuyor.
Sayende. Ona huzur veren sensin. Hem sadece kızıma değil, etrafındaki herkese veriyorsun bu huzuru. Hadi gel yemeğe geçelim.
Ben yemeyeceğim demiştim ya.
Ama yaptığın o güzel yemekleri tek başıma yiyemem. Hadi gel sen de. Ne güzel de bıcı bıcı yaptı kızımız. Canım belki bir şeyler yemek ister ha? Çorba koyayım mı sana? Ne oldu?
Baksana benim saçım başım nasıl dağılmış. Ben bir gidip saçımı tarayayım.
Toprak, gerek yok. Sen her haline güzelsin.
Ama ben böyle rahat edemem şimdi. Ben bir gideyim. Kendime bir çeki düzen vereyim. Sonra hemen gelirim, olur mu?
Yapma Toprak. Yapma bunu kendine ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.